One, two, Freddy's coming for you. Three, four, better lock your door.
Nereye sıçacakmışız ya? Nereye sıçacakmışız ya? He? Nereye sıçacakmışız? Açık açık söylesin, nereye sıçacakmışız? Ha, birisi gelsin söylesin. Ya eski eski usul toprağa kazıp çukur kazıp içine mi sıçalım ya? Ha, eski hesap toprağa kazıp çukur kazıp içine mi sıçalım ya?
Bu kadar yeri yıkmadı. İlk geldi tuvaleti yıktı. Akıl var, mantık var yani. Bahçeye mi sıçacağız, dışarı mı sıçacağız?
Allah aşkına. Allah aşkına eski hesap çukur kazıp toprağa kazıp içine mi sıçalım? İçine mi yapalım? Çukur kazıp toprağa kazıp içine mi yapalım ya?
Haklı.
Bu kadar insafsızlık, bu kadar vicdansızlık olmaz. Müşteri geliyor ya bana soruyor ya la, lavabo nerede diye. Ne diyeceğim kardeş, lavaboyu belediye yıktı. Git kardeş belediye nerede sıç mı diyeceğim, ne diyeceğim?
Belediyenin oraya
Ersoy abi. Ersoy abi. Evin önünde sıçıyorlar abi.
Ne?
Koş.
Tolga.
Ersoy abi ölüyorum ben.
Tolga ölmeyeceksin Tolga.
Altıma yapacağım abi.
Ya bulacağız bir tuvalet. Hayır yapmayacaksın altına.
Yapamam abi.
Tolga. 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 Tolga.
Kader sen mi kaldın bana gülecek, bana gülecek. Akan gözyaşımı hey, kimler silecek, kimler silecek?
Nereye sıçacaklar ya?